Selamlar arkadaşlar. Metin iki Bagjanamu'daki bölümümüze hoş geldiniz. Şamanımız seksen yedi level oldu gördüğünüz gibi. Şamanımızı hızlı bir şekilde çok daha fazla emek vermeden doksan beşe büyülü orman için hazırlamaya çalışacağız. C H üçe geçelim bir saniye. Yanlış girdik. C H üçe geçeceğiz. Size C H birde bir şey göstermek isterdim ama inanmazsınız. Ejderha yardımı B K'nın tanesi sekiz nokta sekiz won. elli beş B K alsak beş yüz won yapar. beş yüz won'a resmen bunu P şey G yapıyoruz. P olsa neyse hadi bak. G. Tekrar birisi mesaj atmıştı. elli beşli kutsanma ve ejderha yardımı B K alınır. Evet. Jappe'den P M attın mı? on tane kutsama B K'yı alacağız şimdi. Mitsi ejderha on x'i iki yüz won demiş. Mükemmel. Bakalım ne kadar diyecek on kutsamaya. Biz alttan bağırmaya devam edelim. Tanesini beş M'ye satıyorum normalde. Uygun mu sana? Biraz daha yardımcı olursa alalım. Onu da normalde bir won yazmışlar. O yardımcı olur bize biraz daha. Titan kalkanı üç yüz otuz beş won demiş. Şöyle bir kalkanımız var. Şöyle bir kalkanımız var. Bu kalkana şimdi tık bir tane daha atıyorum. Tık şeytan altı. Bunu savaşçıya koyacağız. Savaşçı da etkinlik çarımız. Size asıl vehselik yani asıl farmlık çarımızı henüz göstermedim. Göstereceğim. Ona daha var. Boss, boss dönerken göstereceğim. Bir daha attık. Düşükler geliyor. kırk M olsun o halde demiş. Teşekkür ederim. Yardımcı olduğun için diyelim. Sağ olsun. kırk M'e indirdi. Bu da bizim pazar çarlarımızdan. C P geldiğinde on tane kutsamayı alacağız. Bir tane daha attım. Yine sersem gelmedi. Efsun nesnemiz kalmış mı bir bakalım. Sanki bir tane vardı. Evet. Bununla gelir şimdi bakın. Bununla gelir. Tak. Şeytan on. Güç. Ölümsüz altı. Olmaz. Sersem kesin yeriz arkadaşlar. Kesinlikle sersem yeriz. Bir Efsun nesnesi çekelim bununla. Çok az kalmış bunda epi ama yapacak bir şey yok. Bir çekelim. Çekelim. Dörtlü de bundan çek. Nerede o? Şuraya elli beşte alınır diyelim. Devam. Neredesiniz? C H üç pazar bölgesi depodayım. Hatun gelir misin ya? Gel, bir şansına ihtiyacım var. Şu Efsun nesnesini bir at ya. Bak buna tıklayacaksın. Altında gri renkte bir kalkan var. Gördün mü? Onu atacaksın. Bak bas ona. Bas ona bir tane. Altındaki altındaki itemin üstüne sürükle bırak. Gelmedi. Öbürünü at. Gelmedi. Yok yok öbürüne bak. Bunu attın. Aynen. Evet at bakalım. Sersemlik gelmesi gerekiyor. Bir de şeytan gelirse iyi olur. Gelmedi. Bir dakika. Şu alışverişimizi yapalım. on tamam. Buna kırk M vereceğiz. Teşekkür ediyorum. Bir dakika teşekkür ediyorum. Şimdi bir tane daha var. Onu da dene. Evet. Evet. Sersemlikle şeytan gerekiyor. Aha geldi sersem. Dur. İki kere üst üste bastı. Sersem geldin de gelmemiş ya. Aa atamamışsın zaten. At bakalım. Gelmedi. Hiç işe yarar bir şey olmadı. Bir daha harcayacağız. Paramız gidiyor hep arkadaşlar. Gel gel yine sana attıracağım gel. Çıkar mı acaba? Bakalım inşallah çıkar. Çıkmazsa da canın sağ olsun diyelim. Ne yapalım ya? Senin şansına inanıyorum ben. Al bakalım. Yok. Şimdi inanıyorum. Sanki bir şey olacak şimdi. Yok. Çok para ya. Hadi son defa deniyorum. Son defa. Gerçekten kumar gibi ya. Gerçekten kumar gibi. Son defa deniyorum. Oldu oldu olmadı. Artık yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun deriz. Tak. Şeytan on sersemlik yok. Tak tak tak. Yok. Lanet olsun ya. Püf.
Bir yerden kar edelim ya. Nasıl yapalım? Neyse çarı do-, çarları doksan beşe götürelim arkadaşlar. Ne yapalım? Ama buna sersem gelmezse bunu şeye veremeyiz. Savaşçıya veremeyiz. Hiçbir anlamı yok çünkü. Acaba hava kılıcı B K'lar ne kadar ya? Bir saniye. Çıkış diyelim. Çıkış diyelim. C bire bir bakalım. Hava kılıcı B K'larımız ne kadar? Çok merak ettim şu an açıkçası. Bakalım abi. Ben ticaret camı diyoruz. Savaşçı. Aa, bir P M daha geldi abi. sekiz adet var. beş M'den veririm uygunsa. dörtten yardımcı olur musun diyelim. Belki o da yardımcı olur. Beceri kitapları. Hava yazalım. Arama, hava kılıcı kılavuz. Ara. Baksana on üç M. Bak hava kılıçlarını da toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz üç. otuz üç tanesini alalım. Etkinlik çarı yapacağımız. Şurada bir von bozalım. Depocumuza gidelim. Döviz bürosu. Von'u yanga diyeceğiz. on çevirelim ya. Dönüştürelim. Bir T'mizi alalım. Bu bir T'ye de hava kılıçlarını toplayacağız. Tak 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 seri seri hava kılıçlarımızı toplayalım arkadaşlar. Bu arada umarım sesim iyi geliyordur. Çünkü mikrofonu değiştirdim. Şu an kayınçomun yani yengenizin evindeyim. Onlardayım. O yüzden ses nasıl şu an bilmiyorum. Ayarları yapamadığım için bilmiyorum. Ama kaydettikten sonra anlayacağız. Şimdi ticaret camı demeden şu arkadaşı bir bekleyelim. Depodayım ama göremiyorum. Ben de seni göremiyorum. Neredesin? C bir satıcı pazar alanındayım. Satıcıdaymış. Ejderha yardım yirmiden alacaksan onu da vereyim. Bir tane ondan varmış diyor. Manipüle yapıyorlar. Bunlar pazarlardan toplamışlar. Depocuya gelebilir misin? Çok kasıyor. Hareket edemiyorum. yirmi M'den de bir tane şey vereyim diyor. Ejderha yardımı. Olur, onu da alalım. Onu da alalım. Şimdi hava kılıcı için diyorum ki ben yan çarda abi şampiyon adamlar ejderha yardımları ve kutsamalar satıyor. Görüyor musunuz? Şampiyon bir bir de bu adam. Yani otuz level, otuz beş levellik bir metin hesabı mı yapsak? Etkinlik hesabı. Bununla alakalı wiki'yi bir inceleyelim birlikte, olur mu? Ben size wiki altmış M toplam. Şuraya altmış M yazacağız. Yazdık abi. Buyurun. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. E şimdi bir sizle beraber şeye bakalım. Wiki'ye bakalım bir. Yani ben okuyayım, siz de beni dinleyin, olur mu? Metin iki wiki etkinlik yazalım. Etkinlik takvimini sizlerle bir paylaşayım. Bakalım Temmuz ayı etkinlik takvimi nasılmış? Şöyle köşeye bir yere geçelim. Eyvallah, kolay gelsin demiş. elli beşli şey kutsama ve kutsama ve ejderha B K alınır diyelim. Yani arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeceğim. Ejderha desteği, ejderha yardımı kritik isabet şansımızı arttırıyor. Kutsamada bizim aldığımız yakın dövüşlerde falan işte hasarı azaltıyor. Yani bu ikisi de buff olarak, yani desteklemek olarak çok önemli şeyler. İkisi de inanılmaz önemli. Şimdi etkinlik takvimine göre bir karakter oluşturacağız. Ya bizim o doksan bir level olan savaşçımızı, yani şu an sürgün mağarasında, onu da zaten aşağı indireceğim birazdan. Ya onu yapacağız. doksan beş metni etkinliği kovalayacak. Eline güzel bir şey yapacağız onun. O kovalayacak. Ya da düşük seviye farmı yapacağız. Gerçi düşük seviye farmına da çok fazla gerek yok. Ateş direnci dizeriz ona. Biz bunu en iyisi o savaşçımızı alalım. Hava kılıcı B K'ları. Şimdi okuyorum. Marmara ve Bagcanamız sunucu Temmuz ayı etkinlik takvimi. otuz birindeyiz biz. İnce kumaş, kötü ruh kovma kağıdı. Gece sa- akşam saat sekiz ile yirmi dört arasıymış. Bunu kaçırmışız. Ağustos ayı geldiğinde anlayacağız. Kötü ruh Konmayı kesinlikle o süre şey savaşçıyla kasardık aslında. doksan beş metni acaba drop atar mı? Şey doksan metni drop atar mı acaba? Neyse seviye map'ine gireriz. Büyülü de keseriz. Yer buluruz, yakalarız illa. Şöyle bir şey yapacağız. C H değiştireceğiz. C H değiştirelim. Bir bundaki itemleri bir şeye falan atalım. Boşaltalım bir envanteri. B K'larımızı bir okuyalım. Hesap bir rahatlasın. Sonra hava B K'ları okumak için hava B K'ları alacağız. Savaşçımıza hava B K'ları okuyacağız. Yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. En azından otuz tane mi saymıştık? M beş olur. M altı, M yedi olur yani en azından. M sekiz olur. Yarıya kadar çıkartırız. O bile bayağı etki eder. Şimdi depomuzu açalım. Çiçekleri koyalım. Dönüştürücüleri koyalım. Burayı bir boşaltalım arkadaşlar. Daha sonra size sandık açılımı yapacağım. Sandık videosu çekeceğim. Onlar burada dursunlar. Simyacıya gidelim. Hatta şeye gidelim. Birinci köye gidelim. Buna Uriel'i alalım ve bunu hemen götürelim abi. Buna ne yapacaktık? Başka bir şey yapacak mıydık? Bir kan taşı alacağız buna. Kan taşı. Bunun app'le işi yok aslında ya. Bunun app'le işi yok. Buna bir şuna bir sersemlik getirelim. Getirelim abi. Bir kere de adaşım denesin. Adaşım hoş geldin. App'in yine içinden geçtik. Bir yardımcı olur musun? Kaç kere denedik? beş kere altı kere denedik. Belki getiremedik. Şu kalkanı atacağız. Alttaki kalkanı. Sersemlik yakalamaya çalışıyoruz. Bir at bakalım ya. Bir tane daha at be. Bir tane kadar at. Yapacak bir şey yok. Bir ticaret yöneticisinden bir şehre gidelim. Berfuş çok denedik gelmiyor. Sen yokken neler yaptık? Yetenekleri geliştirdik biraz. Piyasasına baktık. Bunlar niye yere atıyor adamlar acaba ya? Bunlar o kadar önemsiz şeyler mi baba? O kadar mı önemsiz bunlar? Çok garip ya. Milletin umurunda değil demek ki böyle şeyler. Biz fakiriz abi. Tamam, şimdi şamanı seri bir şekilde götürelim. Şamanı seri bir şekilde götürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar adaşım şu an Yabi'yi hatırlattı. Eğer Yabi'yi hatırlatmasaydı işimiz çok zordu. yirmi tane daha alalım bundan işte ya. Uriel yüzde elli verdi. Tamam mı? Bak kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. yedi tane daha alalım. Bak tek bir kişiden aldık. Adam parayı vurdu. Bu gece mutlu yatar. Kaç oldu? Şuraya kadar on üç demiştik. dört, bir tane daha alalım. yirmi olsun. İki çarada onar tane koyalım. Savaşçıya koymaya gerek yok ya. Gerçi koyalım, onu da koyalım. Evet yeter bence ya. Şimdi sürgüne gidebiliriz arkadaşlar. Hadi sürgüne gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi şamanımızın startını verdik. Şimdi biz yan hesaba geçeceğiz. Yan hesaba geçeceğiz. Savaşçıya B K'lar alacağız. Ejderha taşı parçası görevini alacağız. Ardından şamanımıza yabi falan bilerek daha basmadık ki liderin kitabı basacağız. Şimdi buna bir ticaret camı alalım. Ticaret, ticaret camı alalım. yedi günlük alalım. Buna hava kılıcı B K'ları ticaretimizi yapalım hemen. Hava kılıcı B K'larımızı alalım buna. Yabi zaten aldık. Bir de liderin kitabı deneyeceğiz. altmış tane münzevisi var. Şimdi C bire giriyoruz. Tüm hava B K'ları toplayacağız şimdi. Bak savaşçımız doksan bir olmuş. Etkinlik savaşçımız bu bizim. Onunla metinler yapacağız. Sistem seçenekleri diyoruz arkadaşlar. Sizde de kasıyorsa eşya düşürme değil. Bunu uygula diyoruz özel dükkanları. Sonra oyun seçenekleri. Market ismini de gizle diyoruz. Hayat daha rahat oluyor. Kasan arkadaşlar için söylüyorum. Savaşçı. Geliştirmeler. Pardon, pardon. Geliştirmeler değil. Element uydurmayın. Element uydurmayın. Beceriler.
Beceri kitapları. Buraya hava yazıyoruz. Arama ve hava kılıcı kılavuzu. Ara diyoruz. Hepsini topluyoruz buradan şimdi. Satın al. on üç M. Para, para yapmamışız. Bir para yapalım. Evet adaşım, bu kutsal görevi senin yapmanı istiyorum. Hava yazsak direkt çıkar mı acaba ya? Çıkmıyor, tamam. Mecbur böyle yapacağız. Beceriler. Beceri kitapları, hava, hava kılıcı kılavuzu. Evet arkadaşlar, burada sizi bekletmek istemiyorum. Biz seri seri bunları hemen alalım. Size de izlemek düşsün. Arkadaşlar bunun daha simya görevini bile almamıştık. Ondan önce az önce şamanımız kapandı. İstemciyi aç hatası veriyor. O hatayı nasıl çözeceğiz bakalım. Unuttum, onun bir çözümü vardı. Şimdi satıcıya gideceğiz ve bir envanterimizi boşaltacağız. Büyük hata yaptım. Münzevi basmadan gittim kitapları okudum ya. Allah kahretmesin ya. M altıda kaldı neyse. Neyse olsun olsun. O da olsun tamam. Biyologları aldık. Ejderha taşı parçasını aldık arkadaşlar. Şimdi bunu da adaşıma teslim edeceğim. Bakalım adaşım sürgünde diğer çarımızın yanına nasıl götürecek. Ama ondan önce bununla gidip şey almamız lazım. Tecrübe yüzü alacaktık. Unuttun mu? Bakıyorum. Ticaret camı nerede? Aa, bunda cam yok. Cam yok bunda. Bir dakika, karakter değişikliği atalım. Ninja ile, Ninja ile alalım hemen. Pazar çarımızla alalım. Evet, tecrübe yüzüklerimiz tamam bence. Tecrübe yüzüklerini aldık adaşım. Birer saatlik. Bunları dizeceğiz, bunları da iksirler kısmına. Kafamız rahat olacak. Kaç tane almışız? on dört tane almışız. Evet, şimdi karakter atabiliriz. Şimdi karakter atıyoruz ve savaşçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Hatta C H atalım direkt. Adaşım hazır mısın? Biz hazırız çünkü seni bekliyoruz. Senin artık götürmen lazım. Hadi bakalım o zaman önce bir şamanımıza girelim. Evet, şamanımızı da başlattık. Hatayı vermedi arkadaşlar. Şimdi sizlere iyi seyirler diliyorum. Bakalım Bartu Kıran ikinci kata çıkıp ikinci katta bizi, hatta ikinci kata çıkabilecek mi? Ardından da şamanı bulabilecek mi? İyi seyirler. Evet, te- seni tebrik ediyorum. Ne kadar sürede buldum bilmiyorum ama gerçekten tebrik ederim. Pot basmamız lazım. Şunu bir başlatalım, konuşalım. Duygu ve düşüncelerini dinleyeceğim senin çünkü bir dakika.
Ya biraz çok şeye girdim.
Anlat, duygu ve düşüncelerini anlat.
Çok çıkmaz yollara girdim. Savaştım. Geri döndüm. Olmadı, tur attım aynı yerde. Ama pes etmedim, buldum.
Tebrik ediyorum seni. Seni tebrik ediyorum ama bunu kapatıp bir daha açacağız. Şeye girmiyor, Nesne Market'e girmiyor. Bir dakika, bir çıkış atalım. Şuradan bir ejderha taşlarını bir toplayalım önce. Evet, savaşçıya giriyoruz şu an arkadaşlar. Savaşçıya güneş özütü alacağız çünkü biz çok zengoyuz. Zengo olduğumuz için Nesne Market'ten alıyoruz potu. Şimdi özütü bir takalım. Tecrübe yüzüğünü takalım. Buna bir saldır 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 saldır. Bir başla diyelim bunu abi. Bu bir takılsın. Savaşçı takılırken buraya tecrübe yüzüğünü takacağız. Başka şunu alalım. Tecrübe yüzüğünü taktık. Yabileri koyduk mu? Yabileri koyacağız. Açık açık. Bunu doksan yedi yapacağız. Bunu da yüz on iki yapacağız. Kaydet başla diyeceğiz. Bu da burada başlayacak. Başka bir şey yapacak mıydık buna? Buna başka bir şey.
Kaç oldu şimdi X?
İksir şeyleri koyacağız. Bir dakika, şunları koyacağız. Koyulmuyor. Tecrübe yüzüğü koyulmuyor. Yapacak bir şey yok.
Onu her saat koyacaksın o zaman.
Her yarım saatte bir koyacağız onu. Şimdi buraya gelelim. Diğerine geliyoruz şimdi. Savaşçımıza geliyoruz.
Millet şey şamandakini göremedi ki.
Şamanda yaptığımızı gördü canım. Şaman açık şu an zaten.
Evet, ya da şeyde yaptın ha, değiştirelim.
Şimdi değiştireceğiz. Savaşçıdayız. Yo, hala şamandayız. Heh. Allah Allah.
İkisi aynı yerde sanırım.
Heh, tamam. Şimdi savaşçıdayız. Şimdiki. Evet. Savaşçımızda şimdi ne yapacaktık? Bir. Yavrucuk kutularını açacağız. Bir tane açtık. İki, iki dik alana ihtiyacım var diyor. Açtık. Kat bileti çıktı. Yere bir şey atalım. Heh, şimdi şey yapacaktık. Liderin kitabı yapacaktık. Pardon, liderin kitabı. Tecrübe yüzünü çıkart. Çıkmıyor mu? Eyvah eyvah. Bu çıkmıyor adaşım. Ne olacak? Çıkmıyor. İkisine de taşları toplayacağım bu arada. Şamanda da takılı da şunu çıkartacağız şamanda. Bak şimdi E dedik. Çiçek çocuklar. Girdik ya buna. on dedik. Değiştir, değiştir, değiştir. İki çarda da taşları sen toplayacaksın biraz sonra. Bak şimdi şunu da açıyoruz. Mesela şundan alalım bir. Bir diyelim. Tak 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 tak. Amacımız ne biliyor musunuz? Liderin kitabı çıkartmak arkadaşlar. Lider kitabı çıkartacağız. Amacımız bu. Açtım. Şeftali çiçeği. Açtım. Metin taşı hafif. Şeftali çiçeği. Gizemli puan. Kırmızı iksir. Heh, liderin kitabı artı. Şimdi bu liderin kitabı artıyı taktık. Doğru mu? Taktık. Şu an X P'miz kaç oldu? üç yüz yirmi beş. Bir yerde bir eksiklik var harbiden. Ha, X bonus şeyi gitti. Adaşım bu tecrübe yüzüğü. Tecrübe yüzüğü çok sıkıntı oldu ya. Bunu nasıl çıkartacağız? Çıkmıyor. Bunu çıkarttım mı? Buraya nazarı takacağız, tamam mı? elli yedi dakika sonra alarm kurabilir misin? Bunu takacağız. Nazar tılsımını takacağız, tamam mı? Sizler göremediniz arkadaşlar. Lider kitabı çıkarttık az önce yanda. Bak mesela buna kaç X P geliyor şu an? Bak bu dört yüz üç gördüm. dört yüz elli idi. Niye dört yüz elli idi? Şey bastık çünkü. Bilgelik iksiri diye bir şey var. Bak şimdi ejderha taşları. Bak bunda da yok. Adaşım iki çarda da ejderha taşı parça toplaması artık sendedir. Evet arkadaşlar, inşallah yarın sabah bu çar doksan beş olmuş olur. Bu da doksan dört. Onları görmüş olur diye tahmin ediyoruz. İzlediyseniz, keyif aldıysanız ne mutlu. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, hatırlatıcıları açmayı unutmayın. Çünkü videomuzun altıncı serisi İnşallah altmışıncı serisine kadar devam edecek. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.